Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, geldik ikizkenar üçgenin üçüncü videosuna. Burada arkadaşlar kolaydan zora doğru bıyıklı sorular çözeceğiz sadece. Soru çözüm videosu olacak. yirmi dokuzuncu sorudan başlayacağız. otuz yedinci soruda bitireceğiz. Bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bakın tekrar vurguluyorum. Bu anlatımların aynısı geçen yıl yaptığım tablette de var. Hangisi verimli geliyorsa sana ondan izle. Akıllı tahtadan da bakabilirsin. Tabletten de bakabilirsin. Her yol var bizde. Hadi o zaman yirmi dokuzuncu sorumuza başlayalım. Gel bakalım yirmi dokuz. Şimdi arkadaşlar soru uzunluk sorusu ama içerisinde bir sürü açı falan da vermiş. İnceleyelim. Şimdi A B C üçgen. A B C. A B C bir üçgen. Tamam, cepte. B E açıortay. Açıortayı incele bak. Açıortay verdiğinde hep inceleyeceksin. Karşıya dik falan olmamış. Taki maki yok soruda. Şimdi bir de buralara eşit vermiş. Bir de sekiz vermiş. Buna göre A F X nedir diyor. Aha şurayı soruyor. Ulan yine bir tane sayı vermiş. Soru soruyor bana. Ya delirtiyor böyle sorular adamı değil mi? Hiçbir şey yok. Korkma. Yeter ki açılara isim ver ve zincirleme götür. Alfa, alfa efendim. Beta, beta. Bırakma. Şimdi üçgenlere bak. İki iç bir dışları iyi kullan yeter. Şimdi sana bir tane üçgen gösteriyorum. Gel buraya. Şu üçgene bak. Bu üçgenin iki tane iç açısını biliyor muyum? Biri alfa, biri beta. İki iç bir dışı yakala hemen. Şurası dış açısıdır. Alfa artı beta'dır. Burası cepte. Şimdi bir tane daha üçgen göstereceğim sana. Orayı da yakala bak. Hop, hop, hop. Gördün mü? Bir açısı alfa, bir açısı beta. İki iç bir dış. Hop, alfa artı beta. Anam ne kadar kolay soruymuş ya. Alfa artı beta. Üçgen ikizkenar oldu sekiz. İşaretle geç. Bu kadar basit işte. Ne yaptım? Hiç veri bile yoktu sorunun içerisinde doğru düzgün. Sadece açılara isim verdim. Yazmaya korkma. Yazmaya korkma. yirmi dokuz. Şimdi ilk videomuzdan beri, doğru açılardan sonra üçgenlere başladığımızdan beri katlama mantığını kafana çaktım. Orada güzelce anladın. Katlama mantığında ikizkenarlık geliyordu. Aynı doğru üzerine geliyorsa bir tane de burada çözelim. Bir hatırlayalım. A B C ikizkenar üçgen diyor. A B ile B C birbirlerine eşit. Nerelerine eşit olduğunu bir gör. A B ile B C birbirlerine eşit. Tamam ama uzunluklarını söylememiş. Oku bakalım şimdi. Diyor ki yukarıda ön yüzü sarı arka yüzü kırmızı renk olan ikizkenar üçgen şeklindeki kağıt A D doğrusu boyunca katlanıldığında C noktası C üssü noktasına gelmiştir diyor. Ya ilk haline ikinci halini ya ikinci haline ilk halini çizeceksin dedik. Tamam. Şimdi C üssü D iki burası altı verilmiş, A C kaçtır? Hadi şurada çizelim. Bunu buradan buraya katlayınca buraya geldi. Katlama sorularında ne oluyordu söyle bana. Bak her katlama sorusunda soruyorum. Artık cevabımı almak istiyorum ha. Ya hala cevap veremeyen var mı? Vallahi kızarım.
Ha, ne vardı? Açıortay. Bu buraya geldi. Bu buraya geldi. Bu buraya geldi. Ve bu üçgen ikizkenar da unutma. Bak burası beta ise buradaki açı da beta. Unutma. İkizkenar üçgen. Sonra bu buraya geldi. Bu, bu, bu buraya. Hadi şimdi o zaman buna ilk halini de çizelim. İlk hali şöyle. Burası iki ise o zaman burası iki. En önemli yeri neresi arkadaşlar? Şu anda doksan oldu. Aynı doğru üzerine geliyorsa doksanlar oluşuyordu. doksan burası, doksan burası. Burayı altı vermişti. Tamam. Bizden ne istiyor? A, C. A, C. C nerede? Şurada. Şuradaki uzunluğumuz zaten buradaki uzunluğumuzla buradaki uzunluğumuz birbirlerine neydi arkadaşlar? Eşitti. Şimdi bakalım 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 burada iki var, bu var. Şimdi soruda da ne vardı arkadaşlar? Bir ikizkenarlık vardı. O ikizkenarlığı kullandın mı? Kullanmadın ki. Burayla bura eşitti. E ben buranın tamamının şimdi bak iki burası, iki burası, altı burası, altı, sekiz, on olduğunu buldum. Hop buraya da onu yazdım, bitti. Bak burası ikizkenar on, on. Şimdi incele. Şöyle içini kırmızıya boyayayım şu üçgenin. Gördün mü? Gördün mü? Özel bir üçgen oldu. Şurası sekiz, şurası on. Yani altı, sekiz, on üçgeni. Şimdi bizden istenilen yer şuralar. Eşit yerler. Şuradan bir Pisagor bağıntısı olayı bitirir. doksanın karşısında x var. X kare eşittir. altının karesi otuz altı, ikinin karesi dört. kırk oldu. Kök kırk. Kök kırk da iki kök ona eşittir. dört çarpı ondur. Hop. Kaçıncı soru bu? otuzuncu sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız. Tamam. Hemen geçtim. Geldik otuz birinci soruya. Döndürme sorusu. Döndürme. Kaç derece döndürdüğüne bakacaktık. A B C ikizkenar üçgen. Vermiş vermiş. Hemen durma ama yaz. Burası yetmiş, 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 yüz kırk, tepesi kırk. Tamam. Bilgileri ayıkladık önce. Diyor ki yukarıdaki A B C üçgeni A noktası etrafında pozitif yönde seksen derece döndürüldüğünde B ve C noktaları sırasıyla B üssü ve C üssü noktalarına gelmiştir. B, B üssüye gelmiş. C, C üssüye. Ne yapmış? seksen derece döndürmüş. Tamam. Buna göre B ile C üssü arasındaki uzaklık nedir diyor. B ile C üssü. Şununla şunun arasındaki uzaklığı istiyor. Çizeceğiz. Ama şu döndürme mantığına bir bakalım. Gel bakalım kırmızı. Şimdi arkadaşlar kaç derece döndürmüşüz? seksen derece döndürmüşüz. Bak ben şuradakini bir kere dur döndürmeden önce şunu bir yapalım. Şimdi döndürdüğümde mesela beni yüz seksen derece döndürdüğünüzde ben değişir miyim? Kafamın büyüklüğü falan açım maçım bir şeyim değişir mi? Değişmez tabii ki. O zaman önce şu döndürme mantığında şurayı da bir yaz. Burası bu kırk buraya geldi. Döndü sonuçta. Bu yetmiş buraya geldi. Bu yetmiş de buraya geldi. Şimdi doğruları döndürelim hadi. Şimdi mesela bu doğruyu aldım ben.
Bu doğru da seksen derece dönmeyecek mi? Bak bu doğru buraya geldi. seksen derece. Neresi seksen? Şuradaki açının kompleman seksen olması gerekiyor. Bak dönme miktarı. He, o zaman orası seksen derece dönecekse şurası seksen olacak. kırkı burada. Burası kırk. Soru bitti. Soru artık bitti. Niye? Benden istenildiği yeri de bir çiz bakayım. Heh. Heh. Şimdi bu uzunluğu istiyor. Bir şey yazmadım ama. İşte bunu buraya döndürdüğüm zaman buradaki on iki kök üç buraya gelmez mi? Bu da gelir. Sonuçta üçgenin uzunlukları değişmez. Buradaki de on iki kök üç olur. Bak şimdi şurada kırmızı bir üçgen var. Gördün mü? Ne üçgeni bu? İkizkenar bir üçgen. Tepe açısı kaç derece oldu? kırk, seksen, yüz yirmi. O zaman buradaki açılarım da otuz ve otuz. otuz, otuz, yüz yirmi üçgeni oldu efendim. otuz, otuz, yüz yirmi üçgeninde yüz yirminin karşısı otuzun karşısının kök üç katıydı. on iki karekök üçü karekök üç ile çarpan herkes cevabı çıtırdak bulur. otuz altı. Sorumuzun cevabı da C şıkkımız. Bu kadar. Döndürdük. Başka bir şey yok. Ön yüzü yeşil, arka yüzü kırmızı renkte olan A B C ikizkenar üçgeni biçimindeki kağıt. B noktası C noktaları, A noktası şey A B C ikizkenar üçgeni biçimindeki kağıt. B ve C noktaları A noktasına gelecek şekilde D E ve G F doğruları boyunca katlanıyor diyor. Ne yapıyor? Bu buraya gelecek şekilde katladım, bak şöyle bir şey oluşacak. Gördün mü? Bu buraya gelecek şekilde, bu buraya gelecek şekilde katladım, böyle bir şey oluşacak aşağıdaki şekil. Tamam. Bu katlanıldıktan sonra şu aradaki açı otuz altı derece olmuş. Buna göre B A C, B A C şuradaki alfa kaç derecedir diyor. Şimdi katlama sorularını ne yapacağız dedik? Bir kere ilk haliyle ikinci halini birleştireceğim. Şimdi bak bunu buradan buraya getirdim. Ne oldu arkadaşlar? O zaman şunu çiziyorum. Ne nereye geldi diye göster bana şimdi bak. Bu buraya geldi. Gördük mü? Tamam. Şimdi öbürünü de çizeyim. Öbürünü de çizeyim. Şunu aldım. Sonra ne oldu burada? Burada. Bunu da maviyle göstereyim. Buradaki uzunluk buraya geldi. Şimdi katlama mantığında bir şey daha vardı arkadaşlar. Şurasıyla şurası. Bu bunun üstüne katlandı değil mi? Burasıyla burası da birbirlerine ne oldu? Şöyle eşit oldu. Ve bu açım bu açıma eşit. Çünkü ikizkenarlık oluştu bak. Burası x, burası x. Şimdi sorunun en başında ne diyor? Üçgen ikizkenar diyor. Üçgen ikizkenarsa bu açı x ise bu açı da x. E burada da ikizkenarlık var. O zaman bu x de geldi buraya. Şimdi arkadaşlar biz burada oluşan şeye bakalım. Hemen bakıyorum şurada otuz altı derece var. O zaman yukarıya taşıyoruz bir zahmet onu da. otuz altı burası. Şimdi üçgenin iç açılar toplamları yüz seksen. bir x, iki x, üç x, dört x artı otuz altı.
eşittir yüz seksen. otuz altıyı karşıya salladığımız zaman dört x eşittir yüz kırk dört oldu. Her iki tarafı dörde bölelim. dörde böldüğüm zaman ne geldi? otuz altı. X açımız otuz altıymış. Bizden nereye istiyor? B, A, C yani şurayı istiyor. Orası neye eşit? iki x artı otuz altıya eşit. iki x artı otuz altı. X zaten otuz altıydı. iki ile çarptım yetmiş iki. otuz altı ile topladığımız zaman yüz sekizi bulduk. otuz ikinci sorumuzun doğru cevabı da C şıkkımız oldu. Tamam mı? otuz üç. Hmm, çakal bir soru. Çakal bir soru. Önceki soruyu kendin çözdün mü bu arada? Çöz dedik. Geldin benden mi dinledin, çözdün mü? He? Hadi oku bakalım. Yukarıdaki kitapla iki kitap şekildeki gibi yerleştirilmiş. Böyle bir kitap koymuş, böyle bir kitap koymuş. Şimdi bir bilgi vermiş. O bilgiye bir bakalım. Diyor ki B A K açısı alfa kadarken, bakıyorum B A K açısı alfa kadarken iki alfa olmuş. Neresi? A C B. A C B açısı iki alfaymış. Tamam. Sonra bir diklik vermiş, işaretlemiş onu. ikiyi yediyi vermiş. A K uzunluğu yani şurayı istiyor. Oğlum yine soruda hiçbir şey yok lan. iki var, yedi var, Pisagor yok, bir şey yok. Ne yapacağız? Ne vermiş sana? Bir alfa, bir iki alfa vermiş. Allah Allah. Ne yapacağız? Durmayacağız. Yazacağız. Hocam ne yazacağım? Ya işte üçgen var, açı yaz, bir şeyler yaz. Bu açı doksansa şunların toplamları da doksan olmayacak mı? Evet. O zaman buradaki açıya ne yazarım ben? doksan eksi iki alfa yazarım. Değil mi? Üçgenin iç açılar toplamı, başka bir şey yok. Bu üçgen dedik üçgen. Burası alfa ise burası nedir? doksan eksi alfadır. Bitti soru. Görene bitti. Gördün mü? Doğru söyle. Bak. doksan eksi iki alfa. Alfa daha ne yapıyor? doksan eksi alfa. Aha. doksan eksi alfa. doksan eksi alfa. Yani üçgen ikizkenar oldu. Burayla bura eşit. E burasının toplam dokuz olduğunu biliyorum. Hop burası da dokuz. Nereye istiyor bizden? X diyelim. Pisagor bağıntısı. doksanın karşısında dokuz var. seksen bir. A eşittir. seksen bir eşittir. Dik kollardan bir tanesi yedi. yedinin karesi kırk dokuz artı x kare. Bu tarafa aldığımız zaman otuz iki eşittir x kare. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman kök otuz iki. otuz ikiyi de on altı çarpı iki diye yazdım. on altı dört diye çıktı. dört karekök iki film. Hop. otuz üçüncü sorumuzun cevabı A. Bak zor değil. Sadece yine yazan kazandı. otuz dört. Oho hocam neler oluyor neler oluyor neler oluyor neler oluyor. Gel oku.
Tepe açıları eşit olan üç dük <laughs> üç, üç dükkandan, üç üçgenden dik üçgen olanlar birbirine eştir diyor. Yani şununla şu eşmiş, birbirleriyle aynıymış dik üçgen olanlar. Bu üçgenler kenarları çakışacak şekilde birleştirildiğinde A C D üçgeni oluşturmuş. Bak böyle kenarları çakışacak şekilde birleştirilmiş, bu üçgen oluşmuş. Sonra bize A B'nin on olduğunu söylemiş. Yazalım. A B on yazdım. C D kaçmış? yirmiymiş. Tamam. Nereye istiyor bizden? A C. C D doğru, tamam. Ya yine bir şey yok ki. Ne yapacağız? Vallahi bir şey yok yine. Arkadaşlar yine standart bir soru aslında. Bu açılar tepe açıları eşittir demiş. Alfa, alfa, alfa. Yazdık mı? O zaman burası nedir? Beta diyelim hadi. Burası nedir? Beta diyelim. Alfa ile beta'nın toplamı kaç derece burada? doksan derece. Tamam. Hadi geri gelelim şimdi buraya. Burada ne var? Alfa. Bu köşe bu. Burada da alfa var. Tamam. Şimdi bunun bu açısı beta. Bunun bu açısı da beta. Tamam. E bunun tepe açısı da alfaydı. Bak alfa oraya gelmiş. He. Ne yazıyor orada? Oku. <laughs> Ne yazıyor? Alfa ile beta'nın toplamı. Burada ne yazıyor? Alfa beta. Hop! Buradaki açım doksan oldu. Bak soru dik üçgen sorusuymuş aslında. Nereyi soruyor bizden? A C ne uzunluğunu soruyor bize? A C. A C. Tamam. Şimdi burası onsa arkadaşlar buradakinin de on olduğunu biliyoruz. Çünkü eşit ya bunlar. İlla burası onsa burası ondur diye bir şey yok. doksan derece var. on var. yirmi var. Dik kollardan biri diğerinin iki katıysa hipotenüs kısa olanın kök beş katıydı. on karekök beş. Ama isteyen uzun uzun Pisagor bağıntısı yaparak da soruyu çözer efendim. otuz dört Bursa. Tamam mı? Sadece açıları yerlerine yerleştirdik. otuz beş. Evet, benim çok sevdiğim sorulardan bir tanesi. Tam böyle A Y T'ye yakışan bir soru. Güzel. Hadi bir okuyalım soruyu. Apartmanın önünde Çetin duruyor. Bir apartmanın bahçesinin giriş kapısında harekete duyarlı iki lamba vardır. Aha, lambalardan biri burada, biri burada. İki tane lamba varmış. Tamam. Bu lambaların herhangi birine en fazla altı metre uzaklıkta bulunan bir hareketli yaklaştığında o lamba yanıyor. Evet arkadaşlar, mesela burada lamba var. Tamam, lamba var. Ben altı yanına gittiğimde lamba çat diye yanıyor. altı virgül birdeysem yanmıyor. En fazla altı metredeyken yanıyormuş lambamız. Yani şöyle düşünün. Mesela lambamız burada, lambamız burada. Bu lambaya altı uzakta buradaysan da yanar. altı uzakta buradaysan da yanar. altı uzakta buradaysan da yanar. Yani aslında bunun etrafında altı uzaklıktaki bir çember gibi düşünebilirsiniz ama bu soruda öyle çemberli bir şey yok. Sadece altı uzaklığın ne anlama geldiğini anlayın. Şimdi diyor ki Bu lambaların herhangi birine en fazla altı metre uzaklıkta bulunan bir hareketli yaklaştığında o lamba yanmaktadır. Diyor ki, diyor ki Çetin'in bulunduğu nokta iki lambanın aynı anda yandığı en uzak yerdir. İyi anla burayı. İki lambanın aynı anda yandığı en uzak yer. He, şimdi bak. Benim lambalarımı bir yerleştireyim. Mesela lambalarımdan biri burada, biri burada. İkisini aynı anda yakıyormuş. İkisini aynı anda yakıyorsa ikisine de altı uzaklıkta olacak. Yani nasıl bir şey olacak biliyor musun? Şöyle ikizkenar üçgen. Burası da altı, burası da altı. Lambalarım böyle olacak. İşte Çetin burada. Burası da altı, burası da altı. Bunu anlayan soruyu çözer. En uzak yerdeymiş. Tamam. Sonra Çetin bulunduğu yerden yola doğru tam sayı türünden en az kaç metre yürürse iki lamba birden aynı anda söner diyor. Şimdi arkadaşlar Çetin şu anda lambaları yaktı değil mi? Çetin yürüsün diyor. En az ne kadar yürürse diyor lambalar söner diyor. Şimdi Çetin burada yürüdüğünde, bu tarafa doğru geldiğinde bu altı mesafe gittikçe kısalır. Lamba sönmez yani. O zaman Çetin yürümeye devam eder, devam eder, devam eder. Lamba hala yanıyordur bak. Devam eder, devam eder, devam eder, devam eder, devam eder. Buraya gelir. Şimdi burası tam buraya da altı, buraya da altı olduğunda hala yanıyordur. Nerede sönecek? Çetin bir tık daha ilerlediğinde sönecek. İşte bu uzaklık en az kaçtır diye soruyor. O zaman biz tam şunu bir bulalım. Buraya da altı dedik, buraya da altı. Şu anda yanıyor. En uzak yandığı yer şu anda. Onu bulduktan sonra olayı bitireceğiz. Şimdi bakın lambalar arasındaki mesafeyi de dört demiş bize. Onu da çizdim. O zaman ikizkenar üçgen olduğu için iki iki bölündü burası. Tamam. Şimdi bak şuradaki h'ı bir bulayım. Bir Pisagor bağıntısı yapayım. Çünkü burası h'sa burası da h'tır. Yani Çetin iki h kadar yürüdüğünde lamba hep yanacak. Hadi h'ı bir bulalım. doksanın karşısında ne var? altı. altının karesi otuz altı eşittir h kare artı ikinin karesi dört. Aldım bu tarafa otuz iki. H dediğimiz karekök otuz iki oldu. Yani h dediğimiz dört karekök iki oldu. E Çetin ne kadar yürüdü arkadaşlar? iki h yürüdü. O zaman iki h dediğimiz neye eşittir? sekiz karekök ikidir. Karekök iki. Ama Çetin bu kadar yürürse lamba hala yanıyordur. Şimdi köklü sayı sorusu oldu artık. Şimdi şuradaki sekizi içeri alalım. Nasıl girdi? altmış dört. iki ile çarptım. Karekök yüz yirmi sekiz yürüdüğünde yanıyor. Şimdi bundan sonra ilk tam sayıyı soruyor bize. Şimdi düşündüğümüz zaman on birin karekökü yüz, karesi yüz yirmi birdir. on ikininki nedir arkadaşlar? yüz kırk dörttür. O zaman tam sayı olarak yüz yirmi sekizden büyük bir şey yürüyeceği için on iki kök yüz kırk dört. O zaman sorumuzun cevabı C. otuz beş C şıkkı. Çok güzel soru. Vallahi sınavda sorsa herkes bayılır soruya.
otuz altı. Son iki sorumuz. Gel bakalım. Şekil birde A B C ikizkenar üçgeni D E F dik üçgeni şeklindeki karton parçaları verilmiş. Burası ikizkenar üçgenmiş, bir dik üçgen. Tamam. Dik üçgen şeklindeki kartonlardan iki tanesi ikizkenar üçgenin kenarları ile çakışacak şekilde şekil ikideki gibi ikizkenar üçgenin üzerine yapıştırılmış. Bak bir tanesini almış buraya, bir tane daha almış buraya yapıştırmış. Tamam. Buna göre dik üçgenlerden üç tanesi birer kenarları çakışacak biçimde yukarıdaki gibi birleştirilirse K L M açısının ölçüsü ne olur diyor. Yani diyor ki kardeşim bana buradan bir bilgileri bul, o bulduğum bilgileri burada yerleştir diyor. Tamam, yapalım. Şimdi başlayalım. Bir kere ikizkenar üçgenin açılarına isim verelim. Alfa, beta. İkizkenar değil, dik üçgenin. Ne biliyorum burada? Alfa ile beta'nın toplamının ben doksan derece olduğunu biliyorum. Şimdi bunu yerleştirdim bak. Bunu bunun üstüne yerleştirdiğim zaman buraya alfa geldi. Tamam mı? Buraya ne geldi? Beta. Tamam. Şimdi burası zaten doksan. Bunu yerleştirdiğim zaman buraya yine alfa geldi. Burada yine beta var. Bu da tamam. Şimdi bir de şuna bir bakalım arkadaşlar. Uzunluklara bir bakalım. Şimdi uzunluklara baktığımda burada alfanın karşısındaki parça A kadar olsun mesela. Beta'nın karşısındaki B kadar olsun. Bak burada alfanın karşısındaki ne kadar? A kadar. Burada alfanın karşısındaki ne kadar? A kadar. İkizkenar dik üçgen çıktı karşıma. Bak doksan, burası da A, burası da A. Demek ki benim buradaki açımın tamamı kaç derece? kırk beş derece. Beta burada var. O zaman buradaki açım ne oldu? kırk beş eksi beta oldu. Buradaki açım kaç derece? kırk beş. Şimdi alfa ile beta'nın toplamlarının kaç derece olduğunu biliyorduk biz. doksan derece olduğunu biliyorduk. Şimdi o zaman baktığımızda buradan bir şey daha bulalım arkadaşlar. Burası alfa. Bu üçgen ikizkenar ya. Buradaki açım alfa ise buradaki açım da nedir yine? Alfadır. O zaman beta artı kırk beş, beta artı kırk beş neye eşittir arkadaşlar? Alfaya eşittir. Tamam. Şimdi o zaman bunu bu tarafa aldığımız zaman alfa eksi beta farkının kaç olduğunu buldum? kırk beş. Alfa artı beta toplamının ne olduğunu biliyordum. doksan. Bunları taraf tarafa topladığım zaman iki alfa eşittir oldu yüz otuz beş derece. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman altmış yedi buçuk. Alfa altmış yedi buçuksa toplamlarının doksan olabilmesi için beta da yirmi iki buçuk derece oldu. Tamam. Şimdi bunları yerleştirmişiz. Yerleştirmelerimize bakalım arkadaşlar. Beta var burada. Burada da beta var. Şimdi yine buradaki de beta. Şey, buradaki e, beta burada nerede? Beta burada nerede? Beta nerede arkadaşlar? Bakın kısa kenarın karşısı. Kısa kenarın karşısı beta, kısa kenarın karşısı beta, kısa kenarın karşısı. Burası da beta oldu. Ve sorumuz bitiyor. Şimdi biz beta'nın yirmi iki buçuk derece olduğunu bulmuştuk ya. E o zaman burası kaç derece oldu iki beta? kırk beş. Bakın şurada şöyle bir dik üçgenim var.
Burası kırk beş ise buradaki açımız da kırk beş derece. Hop, sorumuzun doğru cevabı. Evet. Bu sorunun zor olan yeri neresi biliyor musunuz? Şuradaki ikizkenarla bulmak. Oradaki ikizkenarlığı bulamıyorsanız bu soruyu çözme şansınız yok. Oraya da uzunluk yazmanız gerekiyor. Evet, otuz yedi. Arkadaşlar sınavda çıkmış bir soru benzeri bu. Bence yani böyle beş altı yıl içerisinde sorulmuş en güzel ikizkenar üçgen sorularından bir tanesi. Güzelce analiz edelim şimdi soruyu. Bir duvara yerden yükseklikleri aynı olacak şekilde dokuz santimetre arayla beş çivi çakılmıştır. Bak bir, iki, üç, dört, beş tane çivi var. Yerden yükseklikleri aynıymış ve aralarındaki uzaklıklar ne kadarmış? dokuz. Burası da dokuz, burası da dokuz, burası da dokuz. Oradaki bilgiyi bir aldım. İrem uzun kenarı on sekiz santimetre olan ve uzun kenarının uç noktaları birleştiren birer kol askısına sahip olan dikdörtgen biçimindeki özdeş iki çantasını bu çivilere şekildeki gibi asmış. Çantalar özdeşmiş. Birinde tek çiviyi asmış, diğerinde iki çiviyi asmış. Ve bu çantanın şu kenarı on sekizmiş. Bak burası on sekiz ise yukarısı da on sekiz olacak. Bak burada tam simetrik asıldığı için dokuz dokuz olacak burası. Buraya da on sekizi yazmayı unutma. Burası da on sekiz. Bir kere verileri yazdım. Bu durumda İrem çantalarının yerden yükseklikleri altmış ve altmış sekiz santimetre olmuş. Ha, bak tek çiviyi aslında daha aşağıda olmuş. altmış, iki çiviye astığında altmış sekiz olmuş. Yani iki çiviye astığında sekiz santimetre yukarıda kalmış. Buna göre çantalardan birinin kol askısının uzunluğu nedir? Bak kol askısı denilen şurası değil mi? Aynı çantaysa bunun kol askısının uzunluğuyla bunun kol askısının uzunluğu birbirine eşittir. Şimdi soruya nasıl yaklaşacağım? Önce ikinci şekle bakacağım. İkinci şekil bir dikdörtgendir değil mi? Evet bak şöyle asarsa dikdörtgen. Buranın uzunluğuna x diyelim, buraya da x diyelim. Şimdi bana bu sapın uzunluğunu söyle. Ne kadardır? bir x, iki x, dokuz burada, dokuz burada. Sapımın uzunluğu iki x artı on sekizdir. Şu sapın uzunluğu. E bu saptan burada da var mı? Hatta burada ikizkenar üçgen olacak şekilde bölündü. Yani bu uzunluk iki parçaya bölündü. O zaman bunu ikiye bölüyorum. iki x'i ikiye böldüm, x yaptı. on sekizi ikiye böldüm, dokuz. Yani bu durumda benim ipimin şu tarafında x artı dokuz, burada da x artı dokuzum var. Şimdi sorunun en önemli yerine geldik. Sorudaki bir bilgiyi hiç kullanmadık. Hangi bilgiyi hiç kullanmadık? altmış ile altmış sekizi. Şimdi bak, bu çantanın şuradaki uzunluğu x değil mi? X. Şimdi bu çanta Bu çantaya göre ne kadar aşağıda? sekiz. O zaman buradaki uzunluk neye eşittir söyle bana? Bunun uzunluğu x ise ne kadar aşağı indi çanta? sekiz. O zaman burası x artı sekizdir. Ne yani bak? Oradaki yüksekliği x artı sekiz. Şurası dokuz. Yanlış yazdım dokuz. Şurası da x artı dokuz. Burada böyle bir dik üçgen var. Anladın değil mi? Bak bunun yüksekliği x. E bunun yüksekliği x iken bu çanta ne kadar daha aşağıda? altmış ile altmış sekiz, sekiz daha aşağıda. O zaman bunun yüksekliği bunun yüksekliğinin sekiz fazlası olacak. X artı sekiz. Şimdi arkadaşlar isteyen uzun uzun Pisagor bağıntısı yapsın ama ben yapmayacağım. Ne yapacak? X artı dokuzun karesi eşittir x artı sekizin karesi artı dokuzun karesi. Birincinin karesi aç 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 yap. Ama ben size kenarları tam sayı olan dik üçgende anlattım. dokuz için özel üçgen arayacağım. Bak x artı sekizde x artı dokuzun ardışık olduğunu gören soruyu çözer. dokuzun karesini aldım. Ne oldu? seksen bir. Ne yapıyorduk özel üçgenler için? seksen biri ardışık iki sayının toplamı şeklinde yazıyordum. kırk, kırk bir. Yani böyle bir özel üçgen vardır. Bu dokuz, bu kırk, bu kırk bir. O zaman x artı sekiz kırka eşitse x dediğimiz otuz ikidir. Şimdi neyi soruyor bize? Kol askısının uzunluğunu soruyor. Kol askımızın uzunluğu neydi? bir x, iki x artı on sekizdi. iki x artı on sekizi soruyor. X'in otuz iki olduğunu buldum. otuz iki ile ikiyi çarptım altmış dört. on sekizle topladım yetmiş dört, seksen iki mi yaptı? Evet. Hop, otuz yedinci sorumuzun doğru cevabı da A şıkkı. Gerçekten kaliteli bir soruydu. Anladın değil mi mantığını? Tek yaptığın şey sekiz yukarı yükseldi. X iken x artı sekiz oldu. Tamam. Evet şimdi hemen bir soru bankası açıyorsun. İkizkenar üçgenle ilgili soruları çözüyorsun. Yalnız şunu söyleyeyim. Bazı kitaplarda ikizkenar üçgenle eşkenar üçgeni birlikte verir. Birlikte verdilerse önce eşkenar üçgen videolarını da bekleyeceksin. Onları da dinleyeceksin. İki video da oradan gelecek. Ondan sonra total olarak çözeceksin. Haydi bakalım, iyi çalışın. Güzel çalışın. Bırakmayın. Görüşürüz. Bay bay.